Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 80. hadis-i şerifine geldik. Hadisimizi tabi'in müfessirlerinden Süddi rivayet ediyor ki şöyle dedi. Kale haddeseni men semi'a Amr ibn Hureythin radıyallahu anhu yekul Ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli fi na'leyn mehsufeteyni. Amr bin Hureys Resulullah Aleyhisselam radıyallahu anhu hadis rivayet eden zat Ata bin Saib onun şöyle dediğini bana haber verdi. Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı iki kat deriden dikilmiş papuçları ayağındayken namaz kılarken gördüm. Bu hadisimizi Ahmet bin Hanbel Müsned'inde rivayet ediyor. Hadis-i şeriften Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayakkabıyla farz namazları kıldığını öğreniyoruz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidi çakıl taşlarından ibaretti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayakkabıyla namaz kıldığı, ayakkabısı kıldığından daha fazladır. Bu hadiste de onu görüyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın iki kat deriden dikilmiş pabuçları ayağındayken kıldığı namazın bir cenaze namazı olduğu da söylenmektedir. Peygamber Efendimizin ayakkabıyla namaz kıldığına dair şöyle bir olay bilmekteyiz. Bir gün o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öne geçmiş, ashabına namaz kıldırıyordu. Bu sırada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem de ashab-ı kiramın ayaklarında pabuçları vardı. O zamanlar Yahudiler ibadet ederken ayakkabılarını ve meslerini çıkarırlar. Ayakkabıyla ve mesle ibadet edilemeyeceğine inanırlardı. Her konuda onlara muhalefet eden Peygamber Efendimiz temiz olmak şartıyla ayakkabıyla namaz kılınabileceğini söylemişti. Sahabiler namaz esnasında Resulullah Aleyhisselam'ın pabuçlarını çıkarıp sol yanına koyduğunu gördüler. Onlar da tıpkı onun gibi pabuçlarını çıkardılar. Namaz kılınıp bitince Peygamberler Şahı sahabilerine namazda ayakkabılarınızı niye çıkardınız diye sordu. Ashab-ı kiram senin ayakkabını çıkardığını görünce biz de öyle yaptık dediler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da meseleyi şöyle açıkladı. Namaz kılarken Cebrail Aleyhisselam geldi ve ayakkabımda pislik olduğunu söyledi. Ben de çıkarmak zorunda kaldım demiştir. Bu hadisi Ebu Davud, Ahmet bin Hanbel Müsned'inde rivayet ediyor. Ravilerimizden Amr bin Hureys'i tanıyalım. Rivayette bulunan kimse bu zatın kim olduğuyla alakalı belli bir bilgi yok ama İmam Kastallani Süddi'nin bu hadisi kimden rivayet ettiğine dair hiçbir yerde bir bilgi bulamadığını söylemekte fakat şöyle akıl yürütmektedir. Süddi'nin bu rivayeti kendisinden aldığı ravi, tabi'in muhaddislerinden Ata bin Saib olabilir. Zira hayatının son döneminde Ata bin Saib hafızası biraz bozuldu. Süddi ondan hafızasının bozuldu. İşte bu dönemde hadis rivayet etti. Bu durumun bilinmemesi için de onun hakkında Amr bin Hureys'ten hadis rivayet eden zat şeklinde mübhem bir ifade kullandı. Hadisimizin sahabi olan ravisi Ebu Said Amr bin Hureys el-Kureşi el-Mahzumi, Kureyş kabilesinin Beni Mahzum koluna mensup sahabi oğlu sahabidir. Hicretten 2 yıl önce doğdu. Amr 4 yaşındayken babası veya annesi onu Efendimiz Aleyhisselam huzuruna getirdi ve kendisine dua etmesini istedi. Peygamberimiz Aleyhisselam da Amr'ın başını okşadı ve ona alışverişin bereketli olması için dua etti. Yani yaptığı alışta satışta bereketli olması için dua etti. Daha sonra Kufe'ye yerleşen Amr zamanla çok zengin bir tüccar oldu. Bir ashaba göre Allah'ın elçisi vefat ettiğinde onun daha 12 yaşında olduğu söylenmekte ise de Medine'de Resulullah Aleyhisselam'ın elindeki okla bir ev yeri çizdikten sonra Amr İbni Hureys'e bunu sana veriyorum buyurması yaşının pek de küçük olmadığını göstermektedir. Bu rivayetimiz Ebu Davud tarafından rivayet edilmiş. Amr bin Hureys Resul-i Ekrem Efendimizin 18 hadis rivayet etmiş. Onun rivayetleri Kütüb-i Sitte'de yer almakta. Allah kendisinden razı olsun. Diğer rivayetimizi Ebu Hureyre aktarıyor bize. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La yemşiyenne ahadukum fi na'lin vahide liyun'ilhuma cemi'an ev liyuhfihima cemi'an. Kesinlikle hiçbiriniz ayağının teki ayakkabılı, diğer ayakkabısı olarak dolaşmasın. Ya ayakkabısının ikisini de giysin veya ikisini de çıkarıp yürüsün buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Bir ayağına ayakkabı, mest veya çorap giyip de diğer ayağı çıplak olarak dolaşmak her şeyden önce gülünç. Ayrıca böyle bir davranış akıl sağlığından yoksun oluş kanaatini uyandıran bir durumdur. Gömleğinin ceketi bir kolunu giyip diğerini giymemek de böyledir. Hatta ünlü Maliki fakihi ve muhaddis Ebu Bekir İbnül Arabi bir ayağı çıplak, diğeri giyinik dolaşmanın çirkinliğini anlatmak için bu tür yürüyüşü şeytan yürüyüşü diye nitelendirmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir hadis ondan aktarılıyor. İzâ Qata'a şis'u ahadikum fela yemşi fi na'lin vahide hatta yusliha şis'ahu ve la yemşi fi huffin vahide ve la ye'kul bişimali. Herhangi biriniz ayakkabısının bağı koptuğu zaman ayakkabısının bağını onarıncaya kadar bile olsa tek ayakkabıyla yürümesin, tek mesl ile de yürümesin, sol eliyle de yemesin buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Yani Efendimiz aleyhisselam bir ayakkabının o bağcığını tamir edene kadar bile tek ayakkabıyla yürümeyi aleyhissalatü vesselam uygun görmemişler. Bu hadisi de İmam Müslim ve Ebu Davud rivayet ediyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.